Yol sebep, trafik sonuçtur önermesiyle CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı sebep sonuç ilişkisine takla attıralı tam 5 yıl oldu.
Ne kadar çok yol açarsanız trafik o kadar tıkanıyor.
Bu muhteşem mantık yürütme neticesinde Ankara trafiği İstanbul trafiğini yakalamak için ciddi bir mesafe kat etti. Bırakın alternatif yeni yolların açılmasını, mevcut yolların tadilatları bile Ankaralıların hiç alışkın olmadığı uzun bir takvime yayıldı. AK Parti döneminde bir battı çıktı 30 ila 60 günde yapılırken CHP'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş döneminde TRT kavşağındaki yapım hatalarıyla dolu battı çıktıların yapımı 2 yıldan uzun sürdü. Kuzey Ankara Tüneli'ndeki tadilatın da 70 günde bitmesi planlanırken tadilat yaklaşık 8 ay sürmüştü. Geçtiğimiz 5 yıl içerisinde Ankara'nın nüfusu 6 milyona yaklaştı ve Ankara'daki araç sayısı %5 arttı. Bakın bu yerel yönetimin öngörebiliyor olması gereken bir artış. Bu öngörülebilir artışlara rağmen Ankaralılar öngörmedikleri bir trafikle karşı karşıya kaldı. Evdeki hesap çarşıya uymadı, yeni yolların açılmaması trafiği azaltmadı. Ankara'nın yolları şehrin gelecek projeksiyonunu yakalayamadı. Yapmadılar, yapamadılar. Yapmadıkları yapmayacaklarının teminatıdır. Yavaşlayan başkenti hızlandırmak senin elinde. Ankara için hızlanma vakti.